Dinlerim yani.
Bahsetmiştim. Evliliğim zordu. Ayrılığım da öyle. Biraz hasarlı geçti oralar bende yani. Çok uzun zamandır birisiyle böyle baş başa vakit geçirmiyordum.
Anladım. Ben de geçtim oralardan biliyorsun. Çocuğunuz var mı peki?
Yok. Yani olmadı. Ama sen babasın ha?
Hı. Evet. Var bir Merto'muz. Ufak bir hayduttur kendisi.
Hadi ya, merak ettim. Göstersene fotoğrafını.
Ha, tabii. Gel bak gel. İşte Merto. Burada.
Maşallah. Babası gibi çok yakışıklı.
Ah, sağ ol.
<laughs> Yolu bahtı açık olsun inşallah.
Amin.
Canım ben kalksam artık ayıp olur mu? Geç oldu biraz.
Ne demek? İstersen seni bırakabilirim.
Yok, arabamla geldim ben zaten.
Yolcu edeyim o zaman ben seni. Heh. Hadi gel.
Gelmesen üşüme hiç dışarıda.
İyi tamam madem. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayırdır kardeşim? Yüzünde güller açıyor. He?
Açsın be kardeşim. Varsın açsın. Gülsün şu yüzümüz artık be. Gülsün be.
Kim bu kız ya? Nerede tanıştınız?
Teyzemin miras işleri oldu ya.
He?
Avukat arkadaşları danışırken falan öyle denk geldi yani, tanıştık biz de.
İyi. Hayırlısı bakalım.